Kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz mekanik yaylı sistemli tel germe aparatı yaptık. Daha önceki videolarımda manuel olarak yapmış olduğum bir aparat vardı. Belki izlemişsinizdir. Arkadaşımızın biri orada altına bir yorum yazmış. Bunun tam otomatiğini yapabilir misin diye yazdı. Ben de üzerinde çalışmam gerektiğini söyledim ve çalıştım. Güzel bir e, sistem çıkardık. Tabi bu arada bu bana yardımda bulunan Şefik kardeşim ve Şafak ustama da teşekkür ederim. Onların çok emeği var. Güzel bir makine çıkardık hep beraber. Üç kafadar kafa kafaya verip makinemizi bitirdik ve bunları, bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım makinemi beğenirsiniz. Yorumlarımı ve yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bu şekilde sadece e, arıcılık yapmak değil, arıcının e, kendi malzemelerini üretmesi gerektiğine inanıyorum. O yüzden sürekli bir arıcı yenilik içerisinde olması gerekiyor. Sadece araya bakmakla e, arıcı olunmuyor. Benim şahsi görüşüm. Kendimiz bir şeyler üretmemiz lazım. Kendimiz kendi kovanlarımızı yapmamız lazım. Kendimiz kendi alet ve edevatları yapmamız lazım. Ve kendimizi sürekli olarak geliştirmemiz gerektiğine inanıyorum. Ve makinemin tanıtımına başlamak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Sizlere de faydası olacağına inanıyorum. O, o yüzden tam detayıyla hepsini anlatmak istiyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Basit bir mekanizma sistemi. Burada kullanmış olduğum, hiçbir şekilde para harcamadım. Hepsi hurdalıktan çıkma malzemelerden yapmış olduğum aletler, malzemeler ve sizin de piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz malzemeler, hepsini tek tek sizlere tanıtacağım. E, makaradan başlayalım. Burada bir tane lama diktik. Lamaya delik açtık ve tel hani makaradan düzgün çıksın ve boşalmasın diye. Görüldüğü gibi şöyle tarif edeyim. Bu bu iki tanesi çıtanın boyunu ayarlamaya yarıyor. Çıtanın boyuna göre ayar yapıyoruz. Ve bu alttakiler de dahil olmak üzere. Bunlar hareketli parça. Şuradaki aparatımızda gevşettiğimiz zaman çıtanın genişliğine göre daraltıp e, ayar yapabiliyoruz. Çıtaya göre ayar yapabiliyoruz. Koyalım, çıtamızı ayarlayalım. Çıtamızı koyup ayarımızı yapalım. Görüldüğü gibi çıtamıza göre. Bunu bir kere yaptığımız yetiyor. Zaten çıtalarımız standart oluyor genelde. Bu şekilde bunun ayarını yapıyoruz. Ve çıtamız arada sıkışmış oluyor. Şurada mekanizma, mekanizmamız var. Bunu çevirdiğimiz zaman şu kısım, bu kısım şuradan komple hareketli olduğu zaman, o hareketli olduğu için gördüğünüz gibi çıtayı geriye kendine doğru çekiyor ve çıtaya esneme, mukavemet kazandırıyor. E, teli geldikten sonra burayı gevşettiğimiz zaman Telimiz gerilmiş oluyor. Yani çıtanın düzelmesinden, düzlemsel olarak düzelmesinden dolayı çıtamız e, gerilmiş oluyor ve tellerimiz de otomatikman gerilmiş oluyor. Sistem bu şekilde. Şuradan şeyleri tarif edeyim. E, yay ve makara sistemini tarif edeyim. Görüldüğü gibi yay merkez kas sistemi var burada. Asıldığımız zaman yay geliyor, geri bırakıyor. Buradaki rulmanlı tekerleğimiz var. Bu tekerlek piyasada bulunabiliyor. Ben bunları alüminyum doğrama kapıların, hurda kapıların alt sürme raylarından yaptım. Yaylarımızın hepsi farklıdır. Yaylarımızın hepsi farklı. Buradaki mekanizmadaki yayımız biraz daha sert. Görüldüğü gibi diğerine göre biraz daha sert ve kalın. Buradaki amaç tel makaraların sırasıyla düşmesi ve telin boşluğunu alması amacımız. O yüzden e, yaylarımızı farklı ebatlarda ve kalınlıklarda seçiyoruz. Bu yapmış olduğumuz e, şu anda çalışmamız demo çalışmamız. Bunun daha profesyonelini yapabiliriz. Mesela e, buradaki tekerleği elektrikli düşünüyorum. Elektriklisi de hazır. Ama onu elektrikli herkes yapamayacağından dolayı buraya monte etmedim. Diğer videolarımızda onu da takıp onu da göstereyim. Motoru takmamamdaki amaç, hani herkes yapamayacağından dolayı mekaniği taktım. Herkes görsün ve videomdan faydalanıp kendine de üretim yapabilsin diye. Görüldüğü gibi bu şekilde. Şimdi telimizi hep beraber e, izleyerek geçirelim. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi ben çıtalarımı her zaman kuş gözü kullanıyorum. Bu kuş, kuş gözünün amacı telimiz çıtaya basmasın ve yarmasın diye. O yüzden gergin dursun. Görüldüğü gibi artık çıtamızı oturtabiliriz. Evet, artık ger görüldüğü gibi çıtamızı geriyoruz şu anda. Oğlum burası olmadı ya. Burası hiç olmadı.
Tamam. Tekrar da çıtamızı geriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi çıtamızı gerdirip telimizi geçireceğiz. Ve hep beraber bu uygulamayı seyredeceğiz. Bu şekilde çıtamızı sıkabiliriz artık. Evet, görüldüğü gibi çıtamız yamuldu. Bunu yayı boşalttıktan sonra, zembereği boşalttıktan sonra telimiz gerilecek. Tabii şu anda ben demo olsun diye, yani göstermek amacıyla ufak bir tahtaya montaj yaptım. O yüzden biraz zorlama yapıyor. Normalde bunu büyük masaya montaj yaptığım zaman daha rahat germe işlemi meydana gelecek. Şu an kuş gözümüzü geçiriyoruz.
Diğer tamam.
Görüldüğü gibi makaradan geçiriyoruz ve makara dönüyor.
Evet.
Tamam diye. Şimdi.
Evet, makaradan gördüğünüz gibi rahat dönmesi için makara kullanıyoruz. Rulmanlı makara olması gerekiyor. Daha rahat dönmesi için.
Kal.
Evet, buradan son noktaya geldik. Zımba makinemizi zımbalıyoruz. Tamam. Şimdi artık
Başla.
şimdi artık telimizin boşluğunu alacağız. Makaralara dikkat etmenizi istiyorum. bir, iki, üç şeklinde boşalacak. Görüldüğü gibi bir, bir nolu makaramız yattı ve boşluğunu aldık. Sıra iki numaralı makaramızda. Görüldüğü gibi o da boşluğunu aldı. Şimdi üç numaralı makaramızda ve görüldüğü gibi boşluk bitti. Son boşlukları alıyoruz. Artık son zımbalamamıza geliyoruz. Zembereğimizi boşaltıyoruz ve çıtamızın telimizi çıkartıyoruz. Görüldüğü gibi gayet güzel oldu ve çıtamız eski haline aldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video paylaşmışımdır sizlerle. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi seyirler.